Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Burası neresi arkadaşlar? Bilemediniz değil mi? Burası Niğde'nin Kitreli köyü arkadaşlar. Yani Çiftlik ilçesine bağlı Uyuz Göleti'ndeyiz. Şimdi suya giriş yapacağım. Şu an iki bin rakımın üzerinde arkadaşlar. Karlar görüyorsunuz. Belli bir süreden sonra buraya gelmek hayal bile olacak. Çok kar olacak. Şimdi bulunduğum alanda turkuaz rengini almış. Suyun baktım sıcak. Ben otuz derecenin üstünde e, telefonun e, yok saatin derecesini çalıştıramadım. Şöyle kısaltayım Mustafa. Titremesin. Şöyle benim görselliğimi farklı yerlerden ver. Şimdi şu an bakın kaç santim bilmiyorum ama birden de ayağım boşa geçebilir mi bilmiyorum. Bayağı derin mi? Onu da bilmiyorum. Oo, bayağı gidiyor Mustafa. Ayağım değdi arkadaşlar. Korkulacak bir şey yok. Evet. Yüzme de bildiğim için su kaldıracı fazla. <laughs> İnan. Arkadaşlar sıcacık. Bakın karların içindeyim. Su, su inanın çok kaldırma kuvveti çok yüksek. Oo. Yani uyuz olup kaşınmaktansa gelin Niğde'nin <laughs> Kitreli köyündeki bu havuza bakın. Karlı bir şekildeyken içine girdim arkadaşlar. Yani şu an derinlikte yok. Sadece bakın şurama geliyor. Yaklaşık bir buçuk metre falan. Taşanı da şuradan gidiyor. Ama ilerisinde boşluk yer var mı bilmiyorum. Olsa da yüzerim ama mikrofon elimde suya gömülür. Mikrofonum <laughs> ama su o kadar kaldıracı var ki. Ben şimdi şuraya bırakayım mikrofonu. Yüzmek, yüzmek istiyorum burada. Ama neresine bırakayım? En sağlam bir yere. Şu tarafa doğru bir yürüyelim bakalım. Birden elimizi kaldıralım da ayağımız boşa geçerse ayakta boşa geçmiyor. Yaklaşık her yer aynı eşit bir şekilde derinlik. Evet. Sıcacık. Bakın şuradan su artana gidiyor. Ben şimdi en yakın şuraya bırakabilirim mikrofonu. Burada evet izliyorum şu an. <laughs> Çok güzel. <laughs> Azıcık daha burayı büyütmeler lazım. Harika olur arkadaşlar.
Kafamı da sokuyorum ki tamamen vücudum dışarıya çıkınca üşüyor ama içinde saatlerce burada uyuyabilirsiniz. <laughs> Yüzmek kadar güzel bir şey yok. Taş oraya kadar kafamla beraber gidebileceğim. Evet, güzel. Herkesi buraya davet ediyorum. Arkadaşlar neredeyim bakın. Burası Niğde'nin Kitreli Çiftlik bağlı köyü arkadaşlar. Burası kükürtlü bir su. Sıcak. Şu an karlar, Melendiz Dağı'nın eteklerinde karlar var. Ben su sıcak olunca dayanamadım. İçine girdim. Yüzmek harika oluyor. Arada bir köpükçükler çıkıyor ya bunun içerisinde. Gıdıklıyor böyle. Eh, zannettim ki balık var. Balık nasıl yaşasın bu şeyde? İnanın çok güzel oluyor. Geldiğiniz zaman siz de buraya gelin. Ee, kaşıntılarınız, cilt hastalıklarınız varsa sizi de rahatlatır. Biraz önce dört beş dakika <laughs> yüzdüm. Harika oldu. Şimdi suyun içerisinde sizlere video çekiyorum. Mikrofon da orada ama ses nasıl aldı ki? Mustafa sese mikrofonu da alayım. <laughs> Unuttum mikrofonu. <laughs> Artık yaka mikrofonu yakaya takılmayacağı için elimde tutuyorum. Bayağı da yolumuz uzun ama güzel yurda gideceğiz. Elektrikli Kuba City'yle buraya kadar geldik. Bakın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi burada biraz daha yüzüp üzerimizi giyinip gideceğim. Görüşmek üzere. Buzluğumuz gitti diyelim. <laughs> Kaşınmaktansa gelin arkadaşlar burada yüzün. İnanın kuş tüyü gibi oldum şu an. Uçasım geliyor Melendiz Dağları'na doğru, tepelere doğru. Gerçekten güzelmiş ama buz gibi hava var dışarıda. Sudan çıkasım gelmedi. Buraya <laughs> kafayı koyacak bir yastık olacak. Vücudun suyun içinde duracak. Uyuyacaksın arkadaşlar. Sıcacık su. <laughs> Bura eskiden hamammış. Bir krala yapılmış diye e, rivayet ediliyor. Tam anlamıyla da tarihçesini bilmiyorum ama gerçekten güzel bir yermiş. Turkuaz bir rengi var. Bakın. Melendiz Dağları'nın eteğinde.
Yaklaşık üç metreye dört metre. Arada da kaynıyor böyle. Kaynarken böyle gıdıklanıyorsun. Aşağıdan sıcak su geliyor. Geldiğiniz zaman siz de buraya gelin yani. Gerçekten Aksaray'ın, pardon Aksaray demeyelim. Niğde'nin, <laughs> biz Aksaraylı olduğumuz için Niğde'nin Çiftlik Kitreli köyünün yani tepelerinde artık bir baraj var aşağıda. Gölet diyeyim. Baraj dersek büyük. Bir göleti geçiyorsunuz. Bayağı bir tepeye çıkıyorsunuz. Tepeye çıktıktan sonra dereye doğru tekrar kamelyalar var. Orada kamelyalardan sağ tarafa döneceksiniz. Sağ tarafa döndüğünüz zaman biraz dereye indiğiniz zaman bakın bu turkuaz olan sıcak su kaynağına gelin girin. Yaklaşık bir metreden biraz yük derinliği fazla. Korkulacak bir şey yok. Tabanı e, mujurlu. Böyle kaynak hislerini alıyorsunuz. Ayaklarınız gıdıklanıyor. E, böyle bir hissiyat oldu. Böyle bir deneyim kazandım. Artık ben buraya devamlı gelirim herhalde. Fırsat oldukça. Kışın da gelirim. Çünkü kışın da sıcak. <laughs> Üşünecek bir durum yok. <laughs> Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kar var. Ama suyun içinde Antalya gibi ben de burada yüzdüm. Bu senenin ilk defa denizden bu yana yaklaşık yirmi yıldır tahmin ediyorum birkaç yerde yüzmüşümdür belki. O zaman da belli yüzmemiştim. Burada yüzdüm. Burası bakın neymiş? Burası bir hamammış. Görselliğini görüyorsunuz değil mi? Buradan basamaklardan iniyorsunuz. Şöyle inerken bakın burada kabarıkçıkları da göstereceğim size şimdi. Kabarırken şu basamaklardan iniş yapıyorsunuz. Yaklaşık bir yirmi civarlarında. Şimdi kaynayan yerlerini göstereceğim size. Bakın bak, bak gördünüz mü? Suyun kaynadığını. Sıcak su kaynıyor arkadaşlar. Burası volkanik bir e, krater havuzu yani. Anlayacağınız yerin altında volkan var. Hala burayı ısıtıyor yani. Bizi de Cenab-ı Hak böyle yüzüp buradan tamamen bakterilerden arınıyorsunuz burada. Kükürtlü olduğu için zaten nefes alırken burada e, bayağı bir zorlanıyorsunuz ama gerçekten güzel. Bakın şuradaki kabarcıkları size daha net göstereceğim. Şuradan bir tane daha çıkacaktır muhakkak. Bakın şurada şu an oldu. Bakın biraz daha zoom yapayım. Sürekli kaynayan noktası var. Köpükçükler böyle kaynıyor. Rabbimin nimeti işte. Artık yola koyulacağız.
Buraya geldiğiniz zaman siz de kesinlikle havlunuzu, şortunuzu getirin. Buraya gelip de girmemezlik yapmayın. Yani girdiğiniz zaman zaten çıkamazsınız. Niye diye sorarsanız çok sıcak. Aşırı değil. Bir yerden soğuk su karışıyormuş. Aslında altmış dereceymiş. Bir amcayla konuştum da. Bakın şuradan da dağların arasından diğer su, tatlı su geliyor. Bakın kükürtlü su, tatlı su birleşme anı. Şurası. Benim girdiğim su bu kükürtlü, bu da tatlı su. Biraz önce abdest aldım, buz gibi. Gerçekten güzel.